Merhaba arkadaşlar, ben Enes. Ee, bu videoda bir şey yapacağız. Yapacağız. Ama önce hemen şu gereksiz videoları sileyim. Evet beyler, bugün ağaç ev yapacağız. Ağaç ev için baya, bize bayağı bir sapling lazımdı. Ben de bir çiftlik yapmaya karar verdim. Yani bu bölüm ağaç evi yapmayacağız. Bu bölüm orman çiftliğimizde. Sadece orman yapacağız bir nevi. Tabi orman için bize bol bol toprak lazım. E, saplinglerden on altı tane aldım normal. E, kullandım birkaç tanesini de kreatif moddan aldım. Yalan söylemeyeyim. Hemen şu, şu ağaçlardan bize bir iki e, düzine la, iki şey lazım. iki altmış dörtlük lazım. Bol bol kuralım. Şöyle aşağı doğru gidelim biraz da. Evet, tamam, in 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 hoppa. Oo, ye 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 ye. Şu üstünde kazayım da. Oldu ya, güzel oldu. Çok da güzel oldu yani. Çok da iyi oldu, tamam mı? Ee, altmış dört tane yeter. Şimdi yavaş yavaş. Bura olmaz yani, bura çok kötü durur. Ka- kaba durur. Hemen şuraya şöyle yapmaya başlayalım. Hop. Genişliğini biraz uzatacağım beyler, yani uzunluğu uzun olsun biraz. Hoppa. Evet, uzat uzat. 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 Tamam beyler, iyi bence uzunluk. Şimdi şöyle yapalım. Koyalım yavaş yavaş. Üf, onu alacağım. Tamam. Genişliğini biraz daha geniş yapacağım yani. Elimde on dokuz tane var. Bir tane daha. Bir beş geniş, beş kere daha uzatayım şöyle. Ondan sonra birleştireceğim iki kenarına. üç, dört, altı olsun ya. Koysana. Tamam, oldu bence geniş uzunluğu da. Koş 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 koş. Ah. Ya çıksana. Hoppa. Deniz çiftliği kuracağız resmen.
Elimizde var mı başka? O da otuz tane falan varmış. otuz bir tane varmış. O yeter herhalde ya. Yetmezse gideriz biraz daha kazarız. Of. Hoppa, hızlı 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 hızlı. Tamam beyler. Şöyle de yapalım hemen. Ve bitti. Hemen gidelim biraz daha kazalım. <laughs> Ya zıplayamadım ya. Şansa bak. Bu kürek bitene kadar kazalım. Zaten bu kürek bitene kadar da bayağı çıkar bence. Akşam oluyor ya öf. Hiç onunla da uğraşamam beyler hiç. Gidip yatacağım, yine akşam olacak. Bitti. O çok kötü oldu. Üf ya çok kötü oldu. otuz dokuz tane yeter ya, yeter. Şu iki üç tane de kazalım hemen. Çıkalım buradan. Müthiş bir yer olacak beyler bittiğinde var ya, harika üstü bir yer olacak. Ezan okunuyor beyler. Şöyle. Burayı hızlı hızlı yapayım hemen. Şöyle oturayım. Of. Ya Allah. Oturduk tamam. Devam edelim. Ya of. İki dakikada bir yanlış yere koyuyorum şunları ya. Yine yetmedi. Çıkar mı ki beyler? Çıkar çıkar. Çiftliğimizi de yaptık.
Çiftlik değil zaten, orman şeyleri. Ne işte işte neyse ondan. Öyle bir şey. Şunları da alayım da hemen. Hiç gerek yok bir daha gitmeme. iki, üç, dört, tamam. iki, üç, dört. Tamam beyler, şimdi şunları ikişer sıra arayla dikelim. Bu büyümez. Bu da büyümez. Şöyle. Şöyle rastgele dikelim ama geniş olsun araları biraz. Yoksa büyümezler. Burası oak sapling çiftliğimiz. Daha bu küçük geldi ya. Daha küçük geldi beyler bu da. Ondan bir tane daha lazım bize. Büyütebildiğimizi büyütelim. Üf, içinden geçtim. Büyüyen büyüyor, büyümeyen kalıyor. Ya daha sekiz dakika olmuş. Hemen gidelim beyler, bir kürek daha yapalım. Zaten bu videoyu siz hızlandırılmış olacak izleyeceğiniz için beni duymayacaksınız. Selamun aleyküm hayırlı işler. Çıkamadım. Neyse devam edelim beyler. O da baskın ya. Bari sinirlendim bak şimdi ya. Beyler sinirlendim bak. Yaş alsa büyür mü acaba lan? Mantık var mı acaba? Bundan sonra buradan oraya dışarıda bot kullanacağım. Çok uzun arası çünkü. Hemen şunları da şöyle yapayım.
Evet beyler. E, şunları da koyuyorum. Yeter bence bölümlük. Aynen yeter ya. Canım da sıkı, sıkkın zaten. Şu an çok sıkıldım. Sinirliyim. Görüşmek üzere. Bay bay.